Destek sağlanıyor. Kentin bir kısmı zifir karanlık, bir kısmı ise aydınlatılıyor. İşte şu anda bulunduğumuz cadde Atatürk Bulvarı. Bu bulvar üzerinde, bulvarın bizim bulunduğumuz nokta Kıbrıs Meydanı'na doğru olan nokta aydınlatılmış. Ancak aşağı tarafı karanlığın içerisinde. Hemen kameraman arkadaşımın sol tarafındaysa tarihi Kahramanmaraş Çarşısı. Bu çarşıda yüzlerce mağaza var, yüzlerce dükkan var, irili ufaklı, kuyumcusundan hediyelik eşyacısına, giyim kuşam mağazalarından yöreye özgü ürünlerin satıldığı birçok mağaza var. Ve çarşının üst kısımlarında, bizim bulunduğumuz yerin arka kısmında yıkılan alanları var. Hemen onun daha üst kısmına bakıldığında ise özellikle birkaç müzenin olduğu bir kültürel alan. Orada yıkım çok fazla ve o yıkımın etkisiyle arka mahallelere karanlıkta girdiğinizde adeta böyle o binalar sanki üzerinize üzerinize geliyor gibi bir his. Dün akşam saatlerinde meydana gelen o deprem, Hatay'da meydana gelen deprem burada da panikle karşılandı. Biz çadır kentteydik ve çadır kentte vatandaşlar çadırda yaşamalarına rağmen, güvende olmalarına rağmen panikle birlikte bir anda hemen çadırlardan dışarıya çıkıp ana arterler üzerindeki geniş caddelerde toplanmaya başladılar. Dolayısıyla emniyet yetkilileri araçlarla sinyal çalarak, sinyal sesleriyle birlikte sonrasında da megafonlarla uyarılarda bulundular vatandaşların panik yapmamaları noktasında. Ama burada olup da panik yapmamak biraz zor. Çünkü onu her depremde maalesef yaşıyoruz. İnsanlar kapalı mekan fobisiyle veyahut da çadırda bile olsa yer adeta ayağınızın altından kayıp gidiyor gibi bir hissiyat var ki o hissiyatı hisseden herkes bu arada ister istemez çadırda bile yaşasa maalesef çıkmak durumunda kalıyor. Konteyner kentlerin inşa edilmeye başlandığını söylemiştik. Altyapıları, onların su, temiz su, içme suyu gibi ihtiyaçlarının da karşılandığını ve o altyapının da hazırlandığını hemen belirtelim. Diğer yandan kentin belirli noktalarında, örneğin Eski Maraş denilen bölgede yüksek katlı binalar da var. Ancak o binalara bakıldığında hasar alanların sayısının biraz az olduğunu söylemek mümkün. Ama her ne kadar dışarıdan bakıldığında öyle görünse de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri ve Türkiye'nin dört bir yanından yerel yönetimlerden, belediyelerden gelen mimarlar, mühendisler ve meslek odalarından gelen ekipler Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı uhdesinde oluşturulan ekiplere dahil olup burada binalarda incelemeler yapıp barkodlama sistemi gerçekleştiriliyor ve o barkodlama sisteminde binanın girilip girilemeyeceği konusunda bina sahiplerine bilgi aktarılıyor.